Adamlar oka göstermemişler ya. Siktir ya.
A'da düşman görüldü.
Ya kalkan almış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, alırız alırız.
Spike yerleştirildi.
İyisin lan. Var mı?
Bir düşman kaldı.
Oğlum tamam. Özür dilerim Seç.
Çöz çöz AFK. AFK o çöz.
Tamam değil de.
AFK.
Lan oğlum çöz ya.
Burada bitemez.
Lan değil değil geldi.
Alttan geliyor, alttan geliyor.
Alttan gel. Çok iyi oğlum, bu ne?
Eline sağlık.
Tek tabanca.
80 şerif var. 80 daha.